Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün de gördüğünüz gibi köy binası ona geçtik. Ee, çeşitli yükseltmeler yapacağız. Hadi başlayalım. Ve az önce geçtim. Ee, videoyu yakalayamadım ama işte kral ve kraliçeye seviyeler geldi. İşte kaynak artışı geldi, yıldız bonusu geldi. Ee, o kadar yani. Şimdi e, ne yapacağız? Önce inşaat süresi az olan savunmaları dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane hava bombası. Hemen şu, yani nizami bir düzen yapmaya çalıştım. Daha kolay ayırt edebilirim diye şöyle yapayım. Bence oyunun hani tadının aslında başladığı kıvam, yani nasıl söyleyeyim, hani zevk aldığınız kısım aslında köy binası ondan itibaren başlıyor. Hem bu köy binası onun da farklı şeyi var. Hani farklı dedim yani. İyi bir yanı var, depo, depo <laughs> yükseltme gibi bir şeyiniz yok arkadaşlar. Hani kara iksir deposu olsun, iksir altın deposu olsun, bunun gibi şeyleri yükseltme derdiniz yok gördüğünüz gibi. E, sadece onun haricindeki her şey seviye alıyor işte. Şimdi ne yapacağız? İşte dediğim gibi inşaat süresi kısa olan şeyleri ilk başta dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tamam. Diğer tuzaklara bakalım. Şöyle iskeletimizi diktik. Ondan sonra şöyle top ve kra-, şey, okçu kulesini de dikelim. Şöyle zaten üç tane inşaatçı var. Çok az biliyorum. Yani elmas biriktiremedim maalesef. Oyuna para da çekemedim olmadığı için. Önce bir duvarları dikeyim arkadaşlar. Seviye vereceğiz duvarlara. Şöyle. Şöyle. Supercell şuna da bir el atsa tek tek. <laughs> Nefret ediyorum yani tek tek. Şimdi bunu böyle, e, ne yapabiliriz? Arkadaşlar normalde iksiri ben harcamak istemiyorum ama şimdi şöyle bir şey yapacağız. E, ben gene bir ganimet kasacağım. <clears throat> Şimdi klan kalesini yapsak beş, beş milyon gidiyor. iki milyon kalıyor. iki milyona bir tane cehennem kulesi ediyor. Yani ben bu depoyu dokuz milyon yapana kadar ganimet kasacağım. Ondan sonra gerisiyle, e, duvar basacağız. Zaten şurada da göstereyim, duvar yüzüklerimiz var bizim. Biraz daha duvar basacağız. Bugün birkaç tane duvara on yapacağız yani. Ama şurayı bir toparlamam lazım doğal olarak. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, ay beş. Ay çok gidiyor ya. İşte şurada klan kalemizdeki hazinemizi de alalım. sekiz milyon. <clears throat> Altınımız on bir milyon, iksirimiz var şu an. Şimdi ben dediğim gibi arkadaşlar, hani her şeye seviye geliyor. Okey tamam ama ben bir klan kalesini yükselteyim. Tamam mı? Klan kalesi önemli çünkü. Şu, e, altını da dört milyona tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ganimeti kasıp geldim. Şöyle de klan kalesinden de bonuslarımızı toplayalım. beş milyon sekiz milyon. Şimdi tek sıkıntım inşaatçı. Alamadım dediğim gibi. Şimdi iki inşaatçımız var. İki tane cehennem kulesi diksem Ee, şöyle duvarları falan basmaya inşaatçı kalmayacak. O yüzden ben şöyle bir yavaştan duvar basmaya başlayayım arkadaşlar. İksiri de harcamam lazım. Tamam bakın, laboratuvar basmak veya ordu kampına yükseltmek çok güzel bir şey. Hatta kışla yükseltmek bile. Ama hibrit saldırıları için falan. Ama yani şimdilik ben duvar basmayı daha mantıklı buluyorum. Çünkü duvar istiyorum. <laughs> Duvar yüzüklerim falan da boşa gitsin istemiyorum. Şuradan sekiz tane duvar yüzüğümüzü kullanıyoruz. Zaten diğer seviyeye atlamıyor gördüğünüz gibi. Buradan sekiz tane değil de hadi şuna bir tane altın verelim. Şöyle. Gerisine de duvar yüzüğü basalım. Nasıl, yetmiyor mu? Dur bakayım kaç tane kaldı? dört tane kaldı. Tamam. Tamam olur. Sıkıntı değil. bir, iki, üç, dört. Tamam. Buradan <clears throat> bir daha altına basayım. Aa, altınım düştü. Altınım düştü. Şerefsiz. Neyse şuradan dört milyona bir daha duvar basalım. Altında altı milyon var. Şimdi ee, çok şey var. Çok seçenek var aslında. Ne yapabilirim? Şöyle bir bakıyorum. Şunlara seviye vermek de mantıklı aslında ama hatta ben şunlara seviye vereyim. Şöyle. Tamam mı? Verdim şöyle seviyeyi. on beş dakika diyor. Şöyle beş vereyim. Siz yapmayın ama ben yaparım. <laughs> O da kırk beş dakika çok oluyor o da. Şunlar yükseliyor mu? Hayır. beş saat falan filan. Bunlar çok iş. Ee, klan kalesini bastık. Şunlara basmayı, basmayı diyorum şey. Seviye vermeyi düşünmüyorum. Aslında kralı yirmi altıya gönderdik. Neyse şurada bir ödülümüz varmış. yüz taş, onu da alalım. Ee, şöyle duvar mı bassam diyorum. Yoksa e, gidip tekrardan şey mi bassam? Şöyle beş yüz binle bir daha basalım. Şöyle beş yüz bine olmuyor. Neyse bir daha basalım. Ondan sonra şunlara biraz seviye vereyim. bir milyon iki yüz elli bin daha verdim. Tamam. Buna seviye verdi. Şu an sadece tek sıkıntımız arkadaşlar, e, iksiri nereye harcayacağımız. Çünkü ordu kampı var. Laboratuvar var. Kışla var. Gördüğünüz gibi kara kışla da var. E, bunlar çok önemli şeyler ama bilmiyorum. Ben böyle hemen bir plan hesap yapıp geliyorum arkadaşlar. Hocam ben kararımı verdim. E, ganimeti kastım.
Ama az önce niye söylemiyorsunuz? Biz cehennem kulesine vereceğimiz parayı duvara basmışık. Allah Allah. Niye söylemiyorsunuz?
Tamam. Bakalım kaç milyon işte. üç buçuk milyon. Okey. dört buçuk kaldı. Matematiğim inşallah iyidir. Yoksa yanarız. Tekrardan yani şey yapamam. Ganimet kasamam. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar, e, lig savaşı başlamasına altı dakika kaldı. Size o videoyu çekiyorum. Çok uzun bir video. Büyük ihtimal tek savaşacağım. Ama olsun. İzlerseniz sevinirim. Şimdi şöyle bir daha basalım. üç buçuk kalıyor. bir milyon üç yüz bin gibi bir şey kalıyor. Ha, nasıl toplayacağız biz o parayı? Şurada var mıydı? Yok. Bir bakayım da ya. Hatta bir tane eksik basalım. Ne olacak? üç milyon. Tamam. bir milyon sekiz yüz bin. Buradan beş yüz bin yaparsak bir milyon üç yüz bine kalıyor. Buradan da beş yüz milyon istediğinden olmuyor. Tamam. Yeter yeter. Çok bile. Tamam şöyle. Evet. Şu an dört milyon altınımız var arkadaşlar. dört milyon altına dediğim gibi. Şimdi öncesinde yapabileceğiniz bir şey var mı? Pek kalmadı. Hatta yok. Yani o yüzden ben iki tane şu cehennem kulesini arkadaşlar şöyle bir dikeyim. Şöyle bir, şöyle iki. Evet. Yapabileceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. altmış yedi bin kara iksir var. Buradan e, madem bunlar çok uzun sürecek. Şöyle bakayım, iki gün, iki gün, beş gün. O yüzden ben şuradan bir basmadığım bir şey vardı. Hani kullanmadığım için. Cadı ve golem var. İşte ben hangisini bassam acaba diye düşünüyorum. Cadı sal-, cadı atıcı saldırıları yapmam ben. Pek sevmiyorum ama. Cadıyı mı bassam? Evet, cadıyı basıyorum. Son kararım. dört günlük bir kendi yükseltme seviyesine gidiyor. Evet arkadaşlar, Part iki gelecek. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Part iki gelecek bak, dediğim gibi sakın unutmayın. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Part ikide görüşmek üzere.